Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebil evvelin vel ahirin. İslam nedir? İslam şartları ve İslam şartları ile ibadete başlamak için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz Müslümanın Allah'a karşı yapacağı ibadet etmesi için de gereken ve lazım olan hükümleri bir görelim. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından getirilip tebliğ ettiği şeyleri kabul etmek, Allah'a, peygambere itaat ederek bunları kabul ettiğini göstermektir. İslam, inandığını yaşamak demektir. İman baş esaslarından sonra da İslam'ın şartları mevcuttur. İslam şartlarına bir baktığımızda kelime-i şehadeti getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmektir. Kelime-i tevhid, La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah, Allah'tan başka Tanrı yoktur. Muhammed Allah'ın peygamberidir. Kelime-i şehadete baktığımızda da Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka Tanrı yoktur. Yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve peygamberidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduğuna inanmak, onun Allah tarafından getirilip haber verdiği her şeyin doğru ve gerçek olduğuna inanmayı gerektirir.
Bu sebeple bir insan kelime-i tevhid veya kelime-i şehadeti birini ile, dili ile söyler, kalbi ile inanarak tasdik ederse İslam dinine girmiş olur. Dolayısıyla Müslüman olur. İslam dini Allah tarafından konulmuş bir kanundur. Bu kanun insanlara mutluluk yollarını, yaratılışlarındaki gaye ve hedefi Allah'a nasıl ibadet edileceğini öğretir. Allah'a bedenen yapılan bir kul ibadetidir. Bunun adı da namazdır. Namaz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi namaz dinin direğidir. Namazın önemi çok büyüktür. Hadis-i şeriflerde de buyurulduğu gibi namazın dindeki yeri başın vücuttaki yeri gibidir. Kıyamette kulun ilk sorguya çekileceği ibadet namazdır. Namazı düzgün ise diğer amelleri de kabul edilir. Namazı düzgün değil ise hiçbir amel kabul edilmez. Namazı doğru kılanın ağaçtan yaprakların döküldüğü gibi günahları dökülür. Her peygamberin son nefeslerinde de ve bütün vasiyetlerinde de namaz kılmayı bize emretmişlerdir. Allah-u Teala buyurdu ki, söz veriyorum ki namazlarını vaktinde doğru olarak kılana azap etmem. Onu sorgu suale çekmem, cennete koyarım buyurmuştur. Zekat ibadetine geldiğimizde mal ile yapılan farz bir ibadettir. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de de çok yerlerde namazla zekat beraber bildiriliyor. Namazı kılın, zekatı verin buyuruluyor. Hadis-i şeriflerde de buyurulduğu gibi Allah'a ve Resulüne inanan zekatını versin. En faziletli ibadet namaz, sonra zekattır. Hastayı sadakayla, mali zekatla koruyanlar daha çok hadislerde vardır.
Nisap miktarı yani borçlarını düştükten sonra alacaklarıyla beraber elinde 96 gram değerde para ve ticaret mali olanın 40'ta birini zekat vermesi farzdır. Hac ibadetinde de İslam şartlarında haçtır. Gücü maddi ve bedeni gücü yetenin ömründe bir kere Kabe-i Muazzama'ya gidip oraya mahsus ibadetleri yapması farzdır. Mekke ve Mükerrem şehriye gidip gelinceye kadar geride bıraktığı çoluk ve çocuğunun geçindirmeye yetecek maldan fazla kılan para ve oraya girip de gelebilecek kimsenin ömründe bir kere Kabe-i Şerif'i tevaf etmesi, Arafat'tan durması farzdır. Oruç ibadetinde de bedenen yapılan bir ibadettir. Ramazan ayında bir ay oruç tutmak farzdır. Tutmak, tutmamak büyük günahtır. İslam'ın şartlarından kısa ve öz bir şekilde izahatından sonra da ibadet kimlere farz ve ibadetin rukunları. Mükellef kime denir? Erginlik çağına gelen akıllı insanlara mükellef denir. Mükellef dinin emirlerini yapmak, yasaklarından sakınmak sorumludur. Mükellef sayılmak için insanda iki şartın bulunması gerekir. Akıllı olmak, erginlik çağına gelmek, akıllı olmayan deliler ve erginlik çağına gelmemiş çocuklar mükellef değildir. Erginlik, bülüğ çağı çocukların vücut yapılarına ve iklim şartlarına göre değişir. Erginlik erkek ve çocuklarında 12 ile 15, kız çocuklarında 9 ile 15 yaş arasındadır. 15 yaşını bitirdiği halde kendisinde erginlik belirtileri görülmeyen çocuklar erkek olsun, kız olsun erginlik çağına sayılır ve dinin emir ve yasaklarına uymakla sorumlu olurlar.
Mükellef ile ilgili hükümler ise mükellef ilgili hükümler 8'dir. Bunlara ef'al-i mükelleftir. 1. Farz. Dinimizce yapılması kesinlikle emredilen şeye farz denir. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek gibidir. Farz-ı hüküm nedir? Farz olan görevleri yapan karşılığında sevabı kazanır. Özürsüz olarak yapmayan azabı hak etmiş olur. Farzı inkar eden dinden çıkar. Farz iki çeşittir. Farz-ı ayn her mükellefin yapması gereken farz demektir. 5 vakit namaz kılmak gibidir. Farz-ı kifaye bazı mükelleflerin yapması ve diğerinin yapması gerekmeyen farz demektir. Cenaze namazı kılmak gibi bazı Müslümanlar bir ölünün cenaze namazını kılarsa farz olan görev yerine getirildiğinde diğer Müslümanların ayrıca o ölü için cenaze namazı kılmaları gerekmez. Vacip, farz kadar kesin olmakla beraber kuvvetli bir delil ile yapılması emredilen şeye de vacip denir. Bayram namazı, fitir sadakası vermek ve kurban kesmek, vitir namazı kılmak gibi. Vacibin hükmü, vacipleri yapan sevap kazanır, özürsüz olarak yapmayana da azap gerekir. Sünnet, farz ile vacipten başka Peygamberimiz ibadet niyetiyle yaptığı şeye de sünnet denir. Sünnet de ikiye ayrılır. Sünnet-i müekkede, Peygamberimizin çoğu zaman yaptığı tek ettiği sünneti de müekkede denir. Sabah, öğle, akşam namazlarının sünnetleri gibi. Sünnet-i gayri müekkede de Peygamberimizin ara sıra yaptığı sünnette sünneti gayri müekkede denir. İkindi namazı sünneti ile yatsı